Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere üç renkten oluşan bir model hazırladım ve motifli bir model hazırladım. Modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu üç rengi kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de pembe ile lila rengini seçtim arkadaşlar. Modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanız bağlı arkadaşlar. Yazmanız desen ise desenlerinden veya zemininden renklerini ayarlayabilirsiniz. Düz yazmayı da yapmak isterseniz sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Elim yirmi bir numaraya yatkın ve ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü modelin tığlamasını da üç tane zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Bugünkü modelimizde böyle bir model. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim. Ben iki motifin arasına dört tane yerleştirdim. Modeli sizlere anlatmak amacıyla. Siz yapmak isterseniz sayı çoğalttıkça ara boşluğu derece genişleyecektir arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla gördüğünüz gibi dar tutmuşum yine. Hemen şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir ve iki kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bu bölüme iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bununla dördüncüyü yapmış oldum. Şimdi beş tane zincir ve iki kez doladıktan sonra sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. iki kez doladım, giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Aynı bölüme üç tane üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve iki kez doladım. Şimdi sıradakine giriş yapıyorum. Buraya da yine üç tane üçlü trabzan yapacağım. Aynı işlemle. Toplamda altı tane olacak. Ve bununla altıncıyı yapmış oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. yedi tane zincir yuva olacak. Hemen modeli ters çeviriyorum. İlk yaptığım trabzan tepesinden giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bir tane zinciri oluşturduktan sonra modeli ön yüze aldım. Modelde bir tane yaprağımız var. Önce yaprağını anlatacağım. Bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım.
Şimdi beş zincir hemen ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir zincir, bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve bir, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Tekrardan beş zincir hemen yanından giriş yapıyorum. Tepesine sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir zincir ve bir kez doladıktan sonra pardon iki kez dolayacağım. Yuvaya giriş yaptım ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine ara geçişte bir zincir ve iki kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum ve bir, iki, iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine bir zincir ve iki kez doladım. Giriş yapıyorum ve bir, iki, iki, iki çekerek yeniden dörtlü trabzan yaptım. Ve tekrardan beş zincir hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra bu bölüme son trabzan arkadaşlar yedi tane daha sık iğne dolgusu yapacağım ve bununla yaprağı bitirmiş olacağız. İpsiz giriş yapıp çekip kapatacağım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. Yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Şimdi beş zincir ve iki kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum ve bir, iki, iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzanı oluşturduktan sonra şimdi yedi tane zincir, yedi tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra tekrardan beş tane zincir ve yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şöyle tekrardan bakmak istiyorum. Evet, şimdi beş tane zincir. Hemen tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra şimdi üç tane zincir. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim ve iki kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve beş zincir hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile yeniden kapattım. üç zincir, iki kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. Yine üçlü trabzan yaptım. Ve beş tane zincir hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yaptım arkadaşlar. Modelin çimeni bu şekilde devam ediyor.
Yine dört tane pırpır yaptıktan sonra tabii ben modeli sizlere hazırladığımdan dolayı dört tane pırpır yaptım. Pırpır bittikten sonra beş tane zincir ve altı tane üçlü trabzan yaparak devam ediyoruz. Şimdi ben sizlere motifini anlatacağım. Çimeni bu kadardı. İpimi bir ilmekle bağladıktan sonra hemen modeli alıyorum. Ve yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Öncelikle ipimi sık iğne işlemiyle buraya bağlayacağım. Bağladıktan sonra beş tane zincir ve iki kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum ve bir, iki, iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi beş zincir, beş tane zincir ve dörtlü trabzan son ilmeklerine giriş yapacağım arkadaşlar. Hem zincirin hem trabzanın ikisine birden giriş yapıyorum ve beş tane zinciri sık iğne ile kapattım. Şimdi bir ve iki zincir, hemen trabzanın dibinden giriş yapıyorum. İpimi aldım, şu uzunlukta tutarak kapatmadım ve bir kez doladım, giriş yaptım, aldım ve kapatmadım. dokuz tane ilmek biriktireceğim ve dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bu dokuz oldu. Yeniden bir kez doladım. onuncuyu yuvadan alacağız arkadaşlar ve bununla on tane ilmeği biriktirmiş oldum. Şimdi ipimi şöyle şu iki parmağımın arasında tutarak tığımı şöyle almıyoruz arkadaşlar bu arada. Şöyle dibinden alarak çekiyorum. Rahat bir şekilde geliyor gördüğünüz gibi. Şöyle elimle düzelttikten sonra çok sıkmadan kapatacağım. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Şimdi kapattığım bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ilmeğe giriş yaptım ve şurada bir tane ipimiz var. Aynı bölüme giriş yaptım. Ve zinciri sık iğne ile buraya bağlayacağım. Bağladıktan sonra beş tane zincir, yuvaya giriş yapıp sık iğne ile yeniden kapattım. Şimdi tekrardan beş tane zincir, iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve yine dörtlü trabzan yapıyorum ve beş zincir. Yine aynı işlem, iki ilmeğe birden giriş yaptım ve iki zincir. Hemen trabzan dibinden giriş yaptım, ilmeğimi aldım ve yine kapatmadım. Yine dokuz tane ilmek biriktireceğim aynı işlemle. Ve aynı şekilde kapatıyoruz.
Ve bu bölümü de kapattıktan sonra şimdi dokuz tane zincir çekerek devam edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Modeli ters çevirerek devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle beş tane zincir çekerek pırpır yapmıştım. Hemen sıradaki pırpıra giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattım. Şimdi yedi tane zincir çekerek devam edeceğim. Ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden yedi zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tümüne aynı işlemi yaparak devam edeceğim. Ve sonuncuya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi modeli ön yüze alarak devam edeceğim. Şimdi pırpır yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane yuva yaptım. Her biri yedi zincirden oluşan. Hemen sıradakine giriş yapıyorum sık iğne ile. Ve iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Her birine beş tane iki zincirden oluşan pırpır yapacağım. Ve beş tane pırpır yaptıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum. Yine sık iğne ile buraya da aynı işlemle devam edeceğim. Yine iki zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum.
Ve sonuncu yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Burada da aynı işlemle devam ediyorum. Yine beş tane yapıyoruz. Ve bu dört oldu. Ve bu beş oldu. Şimdi iki tane zincir ve dokuz tane zincir çekerek devam etmiştim arkadaşlar. dokuz tane zincirin ilk zincirine giriş yapıyorum. Ve buradaki tekli ipe birden giriş yaptım. Sık iğne ile ardından bir tane zincir. Ve şimdi ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpıra, ilk pırpıra arkadaşlar, tepesinde bulunan beş zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum sık iğne ile. Ve kapattıktan sonra şimdi yeniden bir zincir ve yine aynı bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. dokuz tane zincirin ilk ilmeğin ilmeğine ve ikisine birden giriş yaptıktan sonra şimdi beş tane zincir ve beş ve yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir ve iki tane zincir ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz biraz uzun oldu. Kapatmadan devam ettim. Videoyu durdurup sonradan devam edebilirdim. Tümünü göstermek istedim arkadaşlar. Ve burayı da yaptıktan sonra şöyle göstermek istiyorum. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Ve yine belirteceğim arkadaşlar, modelimiz şu anda ütüsüz. Şöyle elimle düzeltip göstermek istiyorum. Modelimizin yapımı bu kadardı. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. İpim ikisi farklı markalar arkadaşlar. O nedenle şu lila rengi şundan daha tok duruyor. O yüzden bu biraz daha büyük buna göre. Ebat olarak sayı aynı ama yaptıktan sonra ondan biraz daha büyük görünüyor. İpin inceliği ve tokluğuna bağlı arkadaşlar. Modelimizin yapımı bu kadardı.
Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şöyle gördüğünüz gibi boyutlarına. Bu bundan bir tık küçük arkadaşlar. İpin inceliğinden dolayı. Şunu gererek gördüm ama yine de biraz tok olduğundan dolayı böyle durdu arkadaşlar. Biraz farklılık var. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.